Başından kesmek suretiyle veya diğer sistemlerle.
Her ay düzenli olarak gerçekleştirilen Dostlar Meclisi platformunun bu ayki toplantısı önceki akşam gerçekleştirildi. Dostlar Meclisi platformunun bu ayki toplantısına AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ali Özcan'la Mahmut Kaçar konuk oldu.
Dolayı felç olan
Dostlar Meclisi platformunun bu ayki toplantısına ayrıca Akçakale Belediye Başkanı Abdülhakim Ayhan, eski Milletvekili Mehmet Yalçınkaya, ARAPDER Genel Başkanı Şükrü KIRBOĞA, Tarımsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Koordinatörü Mehmet Ekinci, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle çok sayıda çeşitli bölgelerden Arap kökenli iş adamları ve vatandaşlar katıldı. İş adamı İbrahim Toru'nun koordinesinde gerçekleşen Dostlar Meclisi platformunun bu ayki toplantısında Şanlıurfa'da sağlık alanındaki sorunlar ve yatırımlar ele alındı. Şanlıurfa AK Parti Milletvekili Mahmut Kaçar burada yaptığı konuşmasında Şanlıurfa'da sağlık anlamında yapılan çalışmalar hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Şimdi Türkiye'de son on yılda sağlıkta dönüşüm adı altında son derece önemli bir reform yapıldı. Tabii reformu şimdi girip de çok zamanınızı almayayım. Çok geniş bir konu. Ama özetle satır başı olarak sayarsak, hastanelerin tek elde toplanması, daha önce yanı başınızdaki bir hastanede eğer siz sigortalıysanız gidip devlet hastanesinden muayene olamıyordunuz. Veya devlet memuruysanız gidip S S K'dan faydalanamıyordunuz. Türkiye en büyük devrimini hastanelerin tek çatı altında birleştirmeleriyle yaptı.
Şanlıurfa AK Parti Milletvekili HALİL ÖZCAN ise Şanlıurfa'da ve bölgedeki gelişmelerin olumlu yönde ilerlediğini, bunun daha da iyi bir seviyeye gelebilmesi için daha fazla mücadele verilmesi gerektiğini söyledi.
Aşiret çocuğuyuz ama aşiretçilik yapmayacağız biz. Bütün bölge hepsi bizim, hepimiz kardeşiz. Biz kendi aramızda da ayrımcılık ve ötekileştirme yaparsak vay halimize. Bizim birlik, beraberlik ve bizi temsil eden insanların bazı kriterleri taşıyabilecek insanlar olması için hep beraber bir olup doğrularda birleşmemiz gerektiğini düşündüm ve her yerde bunu ben yüksek sesle dillendirdim. Bütün kamu kurumlarında çok eksiğimiz var. Yetişmiş elemanlarımızı ben mesela çok arkadaşımızı ilk defa görüyorum. Bir de bir e, ilk gelir gelmez öğretmen arkadaşlarımızla bir toplantı ve bütün kurumlarda ne kadar okumuş kesim varsa ayrı ayrı mühendisler olsun, şey olsun, burada bir görüşelim, bir tanışalım. Kim?
Şanlıurfa eski Milletvekili Mehmet Yalçınkaya, Şanlıurfa'da onkoloji birimiyle Adli Tıp Kurumu'nun açılması gerektiğini söyledi.
Ondan
Yani gelen hastanın yüzde yetmişi altmışı maalesef onkoloji hastası. Biraz önce işaret etti, Eyyübiye'de böyle bir merkez kuruyor. Tebrik ederim. Yani kendisi böyle bir gayret göstermiş, buraya kadar getirmiş. Çok iyi şeyler yapmış. Fakat onkolojiyi orada eksik bırakmışlar. Yani şehir hastanesinde düşünüyorlar. Bana göre eğer bugün ihale aşamasından önce yapılacak bir şey var ise, Yapılabilirse mutlaka onkolojiyi dahil etsin.
Dostlar Meclisi platformunun bu ayki toplantısında konuşan Akçakale Belediye Başkanı Abdülhakim Ayhan'la ARAPDER Genel Başkanı Şükrü KIRBOĞA ise konuşmalarında toplantının birlik ve beraberlik açısından ve Arap bölgelerinde sorunların çözümüne katkı sunacağını ve daha fazla çalışılması gerektiğine vurgu yaptı.
Her zaman birbirimizin ayağın, birbirimizin ayağına dolandığımızdan dolayı temsil hakkı verilmiyor. Her zaman birileri diyor ki öbür aşiretten aday olsun, öbür aşiretten olmasın diye. Ondan dolayı birbirimizi yediğimiz için aday olamamışız. Yüzde otuz beş Arap nüfusu düşünüldüğü zaman en azından dört veya beş tane milletvekili olması lazım. Yani Arap bölgesinden. Ama maalesef birbirimize sürekli ayak oyunları yaptığımızdan dolayı suçu kendimizde aramamız lazım, Kürtlerde aramamamız lazım.
Biz bu haksızlıklara uğradığımız halde biz halen Eyyubiye Belediyesi ile ilgili konuşuyorsak burada bir eksiklik vardır. Biz Ceylanpınar Belediye Başkanlığı için de konuşmamız gerekiyor.